Merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere bir direksiyon inceleyeceğiz. Hadi o zaman videoya geçelim. Hem inceleme videosu hem de kutu açılımı videosu olacak. Özellikle inceleme videosu olduğu için yani ben test etmediğim ürünü size göstermek istemedim. O yüzden şimdi bunu açtım ben, e, kullandım. Ayarlarını yaptım. E, kullan kullanıyorum da. Eğer istiyorsanız aşağıya linkini koyarım unutmazsam. E, PlayStation üç ve P C yani bilgisayar olarak kullanabilirsiniz her ikisinde de. Burada iki nokta beş milimlik U S B kablo. Bunlar ne bilmiyorum. yüz seksen derece dönüyor direksiyonumuz. E, pedalları var. Şeyi var ve vites, e, direksiyonu var ve vitesleri, vitesi var. E, güzel güzel bir direksiyon. Ben çok sevdim. Avenger diye geçiyor ama bilmiyorum tam olarak markasını. Böyle e, şeyleri de mevcut. Burada nasıl desem özellikleri falan var. Bu diller, dilleri. Bu arada şuraya kendi logomu koydum tabii ki de. Heh. Biraz kötü çıktı tabii. Bu kağıt bu arada arkadaşlar. Yazıdan bastım. Şimdi arkadaşlar bunun e, üzerinde e, dört sekiz tane tuş var. Bu şey e, ne deniyor onlara? Kol gibi yani. PlayStation, PlayStation'da veya bilgisayarda FIFA veya P E S oynadığınız kollara benziyor. Ee, burada mo-, program mode, select, start falan var. Ama ben bunların ne işe yaradığını hala çözmüş değilim. Ee, bu arada full plastik, yüz seksen derece, e, iki tarafa da dönüyor. doksan derece, doksan derece. Şurada bir vitesimiz var. Öne ve geriye olarak gidiyor. Bu arada arkadaşlar bunu böyle bastırarak aşağı alabiliyorsunuz ama bıraktığınız zaman tekrar yukarı çıkıyor. Biraz da böyle ses yapıyor. Bayağı ses yapıyor ama ben rahatsız olmuyorum. Ee, böyle burada bir iki yani öne ve arkaya giden bir vitesimiz var. Arkaya çektiğinizde e, geri vites oluyor. Öne çektiğinizde ileri vites. Tabii, tabii ki de siz bunları değiştirebiliyorsunuz. Bu oyun ayarlarını yaparken isterseniz burada böyle yapınca ileri olsun, böyle yapınca geri olsun gibi seçenekler bulabilirsiniz. Buraya istediğiniz tuşları atayabiliyorsunuz oyun içerisinde. Ben sadece E T S oynuyorum bununla. E T S oynayacağım. Bilmiyorum başka oyun var mı. Şimdi geldik pedala. Bu arada vitesle şey birleşik. Ee, pedalla böyle altında kaydırmaz var dört yerinde ama ku-, ben kullanamıyorum çünkü e, plastikler yukarıda kalmış, kaydırmazlar aşağıda kalmış. Bu yüzden kaydırmazın hiçbir önemi kalmıyor.
Ee, iki tane gaz ve fren olarak pedallarımız var ve debriyaj falan yok. Şuraya ayak koyabileceğiniz bir yer yapmışlar. Ee, biraz yararı oluyor, biraz zararı oluyor mu bilmiyorum. Ee, yararından bahsedeceğim. Şurada kablo çıkışı var. Ben ilk başta şuraları gördüğümde şey zannettim. Bu böyle istediğimiz gibi yüksele falan biliyor zannettim. Bilmiyorum, hala çözmüş değilim öyle bir şey var mı yok mu ama eğer kablo şey olsun istiyorsanız buradan böyle dolandırıp öyle yapabilirsiniz. Buradan böyle çıkabilir kablo. Ama ben şimdi uzun olması lazım. Bu yüzden böyle kullanıyorum. Ee, bunun da bir U S B'si var. Bana ilk geldiğinde ben bunu çalıştırmaya çalıştığımda ilk önce e, bunu da bilgisayara takılıyor zannettim. Direksiyonu gösterdim. O U S B bu yüzden, girişi bu yüzden varmış. Pedalı, direksiyonu, direksiyonu bilgisayara takıyormuşsunuz. Yani ben o yüzden e, böyle biraz baktım falan. Sonra e, aklıma bir tane video geldi. Bir tane video izle-, izlemiştim almadan önce bunları bakıyordum. Rampage'in direksiyonuydu sanırım. Bu arada Rampage'in de direksiyonları var. E, Logitech falan var. Logitech dört bin lira. Arkadaşlar bu kadar. Şimdi e, bilgisayara geçeceğiz. Bilgisayarda göstereceğim ben bunu. Ve ayarlarını da göstereceğim. E T S'de nasıl e, bunu ayarlayabileceğinizi göstereceğim. Hadi o zaman ayarlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, direksiyonumuzu şu anda bağladım. Şimdi buradan E T S'yi açacağım. Bilgisayardan kayıt almayacağım. Çünkü direksiyonu daha iyi görebileyim diye direkt buradan böyle kayıt alacağım. İlk önce direksiyon ayarlarımızı yapacağım tabii ki de. Seçeneklerden e, kontrolleri geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bunları şey yani ben böyle seçtim. Bunları seçmemişiz. Bunları da seçebilirsiniz. Bilmiyorum ne olacağını. Ben böyle yaptım. Şimdi buradan kontrol sihirbazına giriyoruz. Kontrolcüler, direksiyon. Ee, ben sıralı kullanıyorum arkadaşlar. Bu e, joystick ekseni şu şekilde bir şey. Bu arkadaşlar önemlidir. Neden önemlidir? Şimdi siz böyle yaptığınızda görüyorsunuz şuradan bir şey çıkıyor. Böyle gidiyor. En sonda fulleniyor. Bu arada mouse'u da böyle hareket ettirebilirsiniz bu direksiyonla. Gaz pedallarıyla falan da şey yapabiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu biraz önemlidir. Ben bunu ilk aldığımda bir şekilde ayarları bozulmuştu. Sağ mükemmel gidiyordu ama solda böyle yapıyordunuz. Buradan sonra yükseliyordu. Onda da tam yükseliyordu. Sonra bir şekilde ayarları oldu. Ayarları oldu. Ben de nasıl olduğunu bilmiyorum. Bu joystick Y ekseninde gaz arkadaşlar. Böyle gazı yavaş yavaş basarsanız böyle sonda köklüyor. Bu da, bu da fren. Böyle.
Bunları sonraki diyoruz arkadaşlar. Bu vites yükseltme küçültme. Burada isterseniz geri alın. E, geri alınca joystick al-, düğme altı oluyor. Ben ileri alıyorum. Çünkü vites öyle kullanılıyor. Sonraki diyoruz. Ta-, sihirbazı tamamla diyoruz. Şimdi bu oldu. Buradan tuşlara geliyoruz arkadaşlar. Burada da mesela gaz, gaz tıklıyoruz. Sonra gaza basıyoruz. Oluyor. E, fren yapıyoruz. Frene basıyoruz. Oluyor. Sola dönüş, bir direksiyon sola döndürüyoruz. Bırakıyoruz hemen. Oluyor. Sonra sağ. İsteyen böyle de yapabilir. Böyle de oluyor. Bunlar zaten vites, yaptık onları. Buradan istediğiniz tuşa istediğinizi atayabilirsiniz. Mesela ben e, motoru çalıştırmaya, durdurmaya bunu atamışım. E, yok bu şey X arkadaşlar, joystick yok. Şu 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 şu. Evet. Yani arkadaşlar buradaki tuşları da atayabilirsiniz. Buradaki tuşları da atayabilirsiniz. Ben bunlara şimdi neyleri atayda, atayıcı, atı, atadığımı düş-, söyleyeceğim. Ee, arkada da tuşlar var. Onları da atayabilirsiniz. Ben oraya sağ solu atadım. Hemen e, göstereyim orayı. Heh. Bunlar ne? Sola bakmada arkadaki, e, yukarıdaki tuş tabii ki de onu atıyorsunuz. Alttaki vites de, de, demiştim. E, buna basınca sola dönüyor kafanız. Buna basınca da sağa dönüyor arkadaki tuşlardan. Şimdi ben bunları e, at-, atadığımı göstereceğim. Tabii arkadaşlar az tan az e, düğmemiz olduğu için direksiyonumuzda geri kalanını da klavyeden atayabiliyorsunuz. X'ime basıyorum. Bir ekran açıldı. Kareye bastığım zaman motorumuz çalıştı. İlk vitesi, yani vitesi öne doğru ittiriyorum. Birinci vites görüyorsunuz. Bir daha ittiriyorum. İkinci vites. Bir daha ittiriyorum. Üçüncü vites. Böyle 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 çıkar bu. Ee, ben şimdi birinci viteste kalkacağım tabii ki de. Gaza basıyorum. Dikiz aynalarımız var. Şimdi tabii e, harita lazım. Şurada, şuraya ben e, sola sinyali atamıştım arkadaşlar. Böylece sola sinyal verip çıkabiliyoruz. Direksiyon çok döndü. Bu şekilde şeyler de olabiliyor arkadaşlar. Çünkü bu üç yüz altmış derece dönmüyor. Buna da mesela sağ sinyali atamıştım. Sağdan böyle gidebiliyoruz. Şimdi vitesi arttırıyoruz yavaş yavaş.
Ee, arttırıyoruz. Şöyle sağa geçeceğim. Arttırıyoruz. Durduk. Bu arada direkt durabiliyor. Ee, başladı şey. Bu buna ben el frenini atamıştım. Şu an el frenini çektim. Araba gitmiyor. Kaldırdım. Araba şimdi gidecek. Ee, ondan sonra başka şu aşağıya dörtlüleri atadım. Ee, yukarıya korna. Arkaya işte şu şekilde dediğim bakış şeyleri. Ee, ondan sonra şu arkadaşlar şey e, freni, motor freni. Mesela hızlıca gidiyorsunuz, buna basarak yavaşlatabilirsiniz arabayı hızlıca. Bu şekilde arkadaşlar. E, fren de iyi, iyi durduruyor bu arada. E, şöyle söyleyeyim. Böyle. Şimdi ben kaçırdım girişi. Bu çok güzel oldu. E, kaçırdım. Neden güzel olduğunu şimdi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar geri geri gitme gireceğiz. Vitesi geri doğru çekiyoruz. Bu şimdi vites düşürüyor arkadaşlar. E, N'den sonra bir daha geri çekince tabi durmamız lazım. E, R bir, R iki, R, R üç yokmuş. Genelde oluyor. R dört falan oluyor. Şimdi arkadaşlar R biri aldık. E, gaza basınca, fren değil gaz, gaza basınca bu geri doğru gidiyor böyle. Arabalara vurduk bu arada. Sonra yine şey böyle. Neye vurdum ben? Evet, anlıyorum. Bu arada oyunlar içerisinde görünmez duvarlar var arkadaşlar. Evet, takıldım. Buradan şöyle dönebiliyorsunuz. Tabii ki de burada ben size oyunu, oyunu göstermeyeceğim. Eğer E T S ile alakalı, normalde ayarlar videosunda başka bir video yapacaktım. Dedim aynı videoda hemen e, öğrenin, kurun. Aceleniz falan varsa. Çünkü ben bunu bulamamıştım nasıl yapacağımı. Çok fazla videoya baktım. Kimse de açılım falan yapmamış. E, pedalı bağlayamamıştım. Sonradan kendim fark ettim.
Ben bütün her şeyini size şu an anlattım arkadaşlar. Şimdi şu direksiyon hassasiyetini de göstereyim. Arkadaşım ne yapıyorsun ya? Bu arada arkadaşlar adamların ee, a, neyse demeyeceğim bunu. Adam gel gelip size çarpsa bile sizden e, para kesiliyor. Çünkü siz çarptınız. Şimdi çok yavaş gidiyorum evet arkadaşlar. Normalde ben e, seksen kilometrelik yolda doksan kilometre giderdim. Ceza yer yemiyordum. <laughs> Şimdi e, oyunu size tabii ki de göstermeyeceğim. Ama oyun içinde ayrı bir video istiyorsanız e, bunu çekerim. E, mesela şu ne işe yarar, bu ne işe yarar. Ben de hala bazı şeyleri bilmiyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, akşam canlı yayınlara başladım. Salı, e, Perşembe ve Cumartesi günleri canlı yayınlarımız var. Ee, bugün de olacak inşallah. Herkesi bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.